Oynayalım kanka. Nasıl oyun tahtası? Aa, iyileşme, dondurma. Oh. İki kere iyileştiriyorum. Beş kere dondurabiliyorum. Galiba öyle anladım. Bitti. Bir daha başla lan. Ver kanka atı. Sonra diğer atı çıkar. Niyeyse. Tamam. Kalsın böyle. En fazla bunu yersin. Nasıl oluyor oğlum, ben oyunu anlamadım galiba. Oradan oraya nasıl yiyor lan? Evet. Yiyorum deme şimdi, küfür ederim. Oradan buraya yiyemezsin. Nasıl lan? Allah Allah. Taş var lan önünde. Nasıl yiyor oğlum? Bir daha deneyeceğiz. Dur. Random diyor. 5-2 diyor. 1-1 diyor. Bunlar ne la? 10 dakikalık oyun. Başla lan bakayım. Nasıl oynuyor? Tamam, ben de bunu attım. Çimenlerin üstünden geçiyor la. Dondurdu. Bunları oynayamayacağım şimdi. Aa, güzel. Ben de bunlardan dondurayım lan birkaç tanesini. Hangilerini oynar şimdi lan bunları? Dondurdum anasını satayım. Hadi oyna bakayım bunları. 4 tane kaldı. İniyor lan. Beyazlar nasıl kazandı?
Hiç stil yok ya. Bu mu sağlıyor acaba onu? Ne de? Buraya git. Ben yanlış bir şey yaptım. Buna can veriyorum. Buraya gitsin. Siyah kazandı. Bir şey yapmadık ki. Yerini değiştireceğim bir dahakine. Şah mat olduğunda. Çok iyi anladım bu sefer. Başla kanka. Başladık. Çuk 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 çuk. Tamam. Bunu yerini değiştireceğim. Tamam, anladım. Bu kadar basit. Buradan atlıyor. Buraya gidemiyor. Bu buradan atlayıp buraya gelebiliyor mu? Garipmiş. Bunu atlat. Buraya gel. Bu kadar güzel. Hiç mantıklı bir şey yapmadım. Ama denedik. Onda iki tane var. Bunu atlatacak. Aa, atlatmadı. Çıkar lan atı. Bekliyorsun lan hadi. Kaybettik. Anlamadım lan ben bu oyunu. Saçma sapan. Değişik düşük bir şey yapmışlar. Açılmıyor.
Yeter. Sat. Değil.